Merhaba, iyi günler. Dün Mansur Yavaş olayından hareketle siyasi iktidarın, iktidar koalisyonunun daha doğrusu Ankara paniğini ele almıştım. Bugün de biraz Ekrem İmamoğlu'ndan bahsetmek istiyorum. Malum dün akşam Ekrem İmamoğlu bir iktidara yakın bir yayın organında, Ülke TV'de uzun bir tek kişilik yayına çıktı. Bayağı uzun süren bir yayın ve orada çok ilginç, gazetecilik dışında her şeyin yaşandığı bir olay tabii ki. Bunu bir gazetecilik faaliyeti olarak görmek çok mümkün değil. Ama bakıldığı zaman burada bir Ekrem İmamoğlu sakinliği görüyoruz. Her türlü trollemeye, artık buna provokasyon dememek lazım. Trolleme daha çok uygun, yakın dönemin bir lafı. Aslında post-truth denen hakikat ötesi çağın bir lafı. Sosyal medya ile beraber yaşanan bir laf. Her türlü şeyi söylüyorsunuz ve karşınızdaki insanın iler tutar yanı olmayan şeyler karşısında kendisini savunmasını bekliyorsunuz. Savunmaya kalktığı zaman da ettiği lafların aslında hiçbir anlamı olmadığını kanıtlı iddia ediyorsunuz. Sürekli bir bitmek bilmez bir suçlama hali ve karşı tarafı da tamamen bir nasıl söyleyeyim, eşit olmayan bir şekilde kendini savunma imkanı tanımama hali. Aslında bu olay sosyal medyada çok yaygın ve son dönem Türk yargısı da büyük ölçüde böyle oldu. Normalde yargı bir kişinin suçluluğunu kanıtlaması gerekirken Türkiye'de uzun bir süredir zanlılar kendilerinin suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar. Baktığımız zaman iddianamelerde iddia diye ortaya atılan şeylerin en son Gezi iddianamesinde de oldu. Cumhuriyet iddianamesinde de böyleydi. Birçok davada böyle. Ortada bir delilin olmadığını, bir takım akıl yürütmelerin olduğunu, olsa olsa mantığıyla yapılan bir takım iddiaların olduğunu ve karşı tarafın da gerçekle hiçbir alakası olmadığı bariz olan bu iddialar karşısında kendisinin kanıtlaması gerektiği söyleniyor. Bunun dün akşam televizyonda bir medya üzerinden tezahürünü gördük ve gördüğümüz bir başka husus da tabii ki Ekrem İmamoğlu sakinliğiydi. Ekrem İmamoğlu sakinliği aslında daha önce de sokaklarda çok yaşanan bir şey. Bu konuda biz Medyascope'ta bir de haber yaptık. Değişik yerlerde, sokakta Ekrem İmamoğlu'na karşı bir takım çıkışlar oluyor. Hakaretler var, laf atmalar var. Hatta bir tanesi sana vurmak istiyorum, yumruk atmak istiyorum diyenler bile var. Ve bunların karşısında da Ekrem İmamoğlu'nun gayet sakin bir şekilde yüzündeki o gülümsemesiyle geçiştirmesi, bütün bu oyunlara, bu trollemelere gelmemesi var. Kendisine sorduğumuzda bunların örgütlü olduğunu söylemişti. İlk akla yatan bu, yani birilerinin örgütlü bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun sokak faaliyetlerini, kampanya çalışmalarını trollemek istemesi akla yatkın geliyor. Nitekim birçok iktidara yakın olduğunu bildiğimiz televizyon kanalının kameramanları olay yerinde uygunsuz görüntü arıyor. Yani şöyle bir şey, diyelim ki birisi size hakaret ediyor, siz ona aynı dozda cevap veriyorsunuz. İlk kısmından ziyade ikinci kısmı öne çıkarılıyor ve bir siyasetçinin ağzına yakışmayan laflar ya da hareketler diye bir takım yayınlar yapılmak isteniyor. Ama burada da Ekrem İmamoğlu sakinliğini burada da gördük. Açık söyleyeyim, birçok siyasetçi bunu yapamaz. Birçok insan bunu yapamaz. Ben şahsen yapamazdım. Yapamamdım. Çok iyi biliyorum. Mesela diğer örnek Mansur Yavaş da bence pek yapamaz. Diyelim ki dünkü yayında Mansur Yavaş olsaydı herhalde o yayın çok kısa bir sürede stüdyo terkiyle biterdi ve o sefer de yayını yapan şahıs zaferini ilan ederdi. Ama burada Ekrem İmamoğlu gerçekten bir Hazreti Eyüp sabrı, öyle deniyor yanlış hatırlamıyorsam, sergiliyor ve gayet sakin bir şekilde sorulara cevap vermeye çalışıyor. Karşı tarafın sordukları şeyler soru olmasa da konuşmaya ve karşı tarafı sakinleştirmeye çalışıyor. Benzer bir olayı 24 Haziran öncesinde Muharrem İnce ile yaşadık diyenler olabilir. Aslında bu benzer bir olay değildi. Muharrem İnce'nin bu bir grup iktidar yanlısı gazetecilerle ya da değişik kanallarda değişik gruplar yaptıkları aslında bence iktidarı çok da fazla rahatsız etmeyen bir şeydi. Böyle karşılıklı laf oyunlarıyla geçen olaylardı. Ama orada esas murad edilen ciddi meselelerin konuşulmasının, sahici meselelerin konuşulmasının önüne geçilmişti. Bir diğer husus da tabii o tarihte Meral Akşener'in adının çok fazla geçmemesi için Muharrem İnce'nin çok fazla bir şekilde medyada gösterilmesi hususu vardı. Buradakinin buna birebir benzediğini sanmıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu Yani şöyle söyleyelim. 24 Haziran'da bu televizyonda yayınları izleyip de Muharrem İnce'ye oy vermeyi düşünmezken verme kararı olan çok fazla insan yoktur diye tahmin ediyorum. Ama burada bu sefer Ekrem İmamoğlu'nun dünkü olaydan sonra Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyi düşünmeyen muhalefet seçmeninden oy verme kararı verenler kesinlikle çıkmıştır. Bunu şundan söylüyorum. 24 Haziran'ın fiyaskosunun ardından muhalefetin farklı kanatlarında bir daha sandığa gitmeme, sandığın hiçbir fonksiyonu olmadığı gibi düşünceler, yani bireysel boykot düşüncesi çok yaygındı. Ama iktidar ortakları Ankara'da Mansur Yavaş'a yaptıklarıyla, hukuk üzerinden yapmaya çalıştıklarıyla, İstanbul'da da bu tür trolleme faaliyetleriyle Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir kerelik de olsa sandığa gidip ona oy verme düşüncesini bence teşvik ettiler. Yani ava giden avlanıyor. Siz o kişileri yıldırmak isterken o kişiler beklediğiniz gibi çıkmayınca, sakin çıkınca ya da o saldırılara karşı boyun eğmeyince, Mansur Yavaş olayında Mansur Yavaş'ın adaylıktan çekilmesi yolunda bir baskı var. Onu yapmıyor. En azından şu ana kadar yapmadı. Bundan sonra da yapacağını sanmıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu da bir anlamda tuzağa düşürme beklentisi var. Ama bu sakinlikte bunu yapmıyor. 25 yıl öncesine gidelim. Çok iyi biliyorum bu tarihleri. 94 Mart seçimleri, Tayyip Erdoğan'ın <coughs> aday olduğu İstanbul'dan ve kazandığı seçimler. Benzer olaylar, medya bu kadar gelişmemişti tabii. Sosyal medya yoktu ama iyi kötü özel televizyonlar vardı ve sistem adına durumdan vazife çıkaran bir takım gazeteciler Tayyip Erdoğan'a bir nevi kum torbası gibi görüp ona her türlü saldırıyı, saygısızlığı vesaire kendilerine bir hak ve böyle bir yetki görüyorlardı ve onu sözüm ona televizyonlarda teşhir ediyorlardı. Sonunda Tayyip Erdoğan kazandı. 25 yılda Türkiye'de çok fazla bir şey değişmedi. Teknoloji gelişti, kanal sayısı arttı vesaire ama hala sistem mantığı ve sistemin gazetecileri mantığı aynen yürüyor. Birileri durumdan vazife çıkartıp kendilerinin çok kolay bu muhalefetin adayını perişan edeceği duygusuna kapılıyor. Sorsanız perişan ettiğini de düşünüyordur.
Geçmişte 25 yıl önce o yayınları yapan kişiler de Tayyip Erdoğan'ın özellikle gecekondusu, kaçak gecekondusu üzerinden Tayyip Erdoğan'a vurduğunu sanan kişiler de onun ipliğini, tırnak içinde söylüyorum tabii, pazara çıkarttıklarını, onu teşhir ettiklerini, perişan ettiklerini düşünüyorlardı. Sonunda kendileri perişan oldular ve Tayyip Erdoğan kazandı. Bu sefer ne olur bilmiyorum ancak zaten böyle yapılan yayınların baştan kazanma şansı bence olmuyor. Şu olabilir tabii, aday karşısına çıkan kişi gerçekten bir zaaf gösterir, bir nefsine yenilir, bir yanlış bir cümle eder ve o cümleyi günlerce o cümleyi döndürürler ve bu cümleyle beraber anılmasını isterler. O bile olmadı. Dün akşamki yayında bunu görüyoruz. Yani 25 yıl sonra aynı şey. Bugün yaşananı da bir anlamda 25 yıl önce sistemin yaşadığı krizi bugünkü ülkeyi yönetenlerin, Erdoğan ve ortaklarının krizine benzetebiliriz. Ya daha doğrusu bugünkü krizi 25 yıl önceki krize benzetebiliriz ve bugün o kriziyle mücadele etme adına rakipleri etkisizleştirmeye çalışanları da 25 yıl öncekilere benzetebiliriz. Burada birilerine bir takım görevlerin verilmesi gerekmiyor. Herkes kendi başına da, yani sokakta gerçekten Ekrem İmamoğlu'na ya da bir başka CHP adayına laf eden, laf atan, PKK'lılıkla suçlayan şu bu kişilerin illaki bir yerlerden talimat alması gerekmiyor. Çünkü bu yaptıklarının yanlarına kar kalacağına eminler. Başlarına hiçbir şey gelmiyor. Ama bunun çok daha hafifini iktidarın bir temsilcisine herhangi bir vatandaş yapmaya kalktığında herhalde başına neler gelecektir, gelmiştir, bunu biliyoruz. Gücünü bu kişiler haklılıklarından değil, güçlerini iktidardan aldıklarını düşünüyorlar. 25 yıl önceki Erdoğan'a karşı mücadele etmeyi kendilerine bir hak ve sorumluluk olarak gören gazeteciler gibi, bugün de ya da vatandaşlar gibi sokakta başörtülülere hakaret etmeyi kendilerinin hakkı olarak görenler geçmişte gibi, bugün de bir başka versiyonunu başka bir şekilde yaşamaktayız. Ama işte burada Ekrem İmamoğlu örneğinde olduğu gibi karşınızda birisi sakin bir şekilde bütün bu saldırılara karşı sakin bir şekilde cevap verirse, gülümsemesini eksik etmezse ve bu hareketiyle kendisine saldıranın ipliğini pazara çıkarırsa işin rengi değişiyor. Şunu görmek lazım. Kimse iktidara çok fazla, iktidar derken sadece siyasi iktidar değil, ekonomik iktidar, kültürel iktidar hiç önemli değil. İktidarlara bel bağlayarak, gücünü iktidarlardan alarak meydan okuyuşlara girişmemesi lazım. Çünkü hele bir de bu iktidarlar bir kriz içerisindeyse ve meydan okunan kişiler de bu krize bir şekilde kendi iradeleriyle ya da sürüklenerek de olsa bu krize bir tür alternatif teşkil ediyorlarsa kazanma şansı olmayacaktır. Yani bir sakin bir şekilde bir gazetecinin siyasi olarak kendisinden çok farklı düşünen birisiyle bir röportaj yapmasının ve bu röportajda sıkıştırıcı sorular sorması kadar doğal bir şey yoktur. Gazeteciliğin de zaten esasında bu vardır. Ama bir gazetecilik iddiasında, gazeteci diyemiyorum, gazetecilik iddiasında, yayıncılık iddiasındaki birisinin sırf iktidar böyle ister diye ve iktidara güvenerek ve başına bir şey gelmeyeceğini bilerek yaptığı şeylerden sonuçta bir şey kazanması mümkün olmadığı gibi kendisi ve yaranmak istediği kişilere kaybettirecektir. Tabii şunu özellikle vurgulamak istiyorum. 25 yıl önce şahsen İslami hareketler ve dolayısıyla Refah Partisi üzerine de yazıp çizen bir gazeteciydim. Esas çalışma alanım oydu ve bu yüzden de çok ciddi bir şekilde yeni tabirle mobbinge muhatap oluyordum meslektaşlarım tarafından. O tarihte beni sırf Refah Partisi ile ve İslamcılarla ilgili çalışmalarımda hakkaniyetli davranmaya çalıştığım için eleştiren, bana hakaret eden meslektaşlarımın önemli bir bölümü AKP'li oldular ya da şu anda AKP'yi destekliyorlar. İsimleri vermeme gerek yok. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar ve bildiğim kadarıyla da benim burada yaptığım yayınları da büyük ölçüde takip ediyorlar. Çok iyi biliyorlar kendileri. O tarihlerde ne konuşuyorsun bu insanlarla diyen insanların daha sonra o kişilerin belli bir tarihten itibaren etrafında olmak için her türlü çabayı gösterdiklerini biliyorum. Dolayısıyla eğer Ekrem İmamoğlu yarın kazanırsa ki böyle bir ihtimal kesinlikle var, öyle gözüküyor. Kazanır mı kazanmaz mı bilmiyorum ama kesinlikle kazanamaz denilecek bir aday değil ve hele bu tür çabalar olursa herhalde şansı daha da artacaktır. Bugün ona her türlü saldırıyı yapmayı mübah görenlerin önemli bir kısmının da yarın Sayın Başkan diye etrafında dönüşecek, etrafında dolaşacaklarını şimdiden öngörebiliyorum. Evet, burası Türkiye çünkü yaşadıklarımız bunu bize gösterdi. Döneme göre, iktidara göre, güce göre hareket eden her meslekten, her çevreden insan var. Önemli olan ve bu insanlar da hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam etmeye çalışıyorlar diyelim, uzatmayalım. Bu kadar çok da fazla üzerlerine konuşmamak lazım. Bu kadar da konuşmuş olmamız bile belki de yanlıştı. Eğer böyle bir yanlış yaptıysam özür dilerim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.